Arkadaşlar çok önemli bir video ile bugün karşınızdayım. Car Parking Multiplayer'da çok yeni bir şekilde para hilesi çıktı. Bu video sayesinde Car Parking Multiplayer'da herhangi bir risk olmadan, bandsız, güvenilir bir şekilde ücretsiz olarak para miktarınızı bu oyunda arttırabileceksiniz. Yapması gerçekten çok kolay. Bunu kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Videonun bir kısmında ücretsiz olarak paraları aldığımızı size göstereceğim.
Gibi bende sadece 25.000 para var. Şimdi size bu para miktarımızı ücretsiz olarak nasıl arttırabileceğimizi anlatmaya başlayayım. %100 yapabileceğinizden arkadaşlar emin olabilirsiniz. Sonunda para miktarımızı dediğim gibi gerçekten arttırabileceğiz. Herhangi bir ban riski olmadan tamamen güvenilir, kolay bir şekilde. Hadi bunu nasıl yapacağımızı anlatmaya başlayayım. Videoyu hiç atlamadan izlemeye devam edin ve lütfen arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olun. Teşekkürler, başlıyoruz. Şimdi ilk olarak sitemize gidiyoruz. Sitemizin adresi videonun açıklama kısmında bulunuyor. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp siteye gidin. Ya da tarayıcınızın adres çubuğuna cpm.hilem.net yazın ve siteye bu şekilde de gelebilirsiniz. Kullanıcı adı kısmına hesabınızın ID'sini ya da ismini yazın. Cihaz seç kısmından oyun oynadığınız işletim sistemini seçin. Daha sonrasında devam et butonuna tıklayın. Yapması çok kolay. Gerçekten benim gösterdiğim şeyleri adım adım benimle birlikte yaparsanız para ve coin miktarınız arkadaşlar gerçekten yemin ederim artacak. Sonrasında arkadaşlar buradan istediğiniz para coin paketini seçin. Tamamen ücretsiz olarak bunlar yüklenecek. Ben 500K'yı seçiyorum ve 5K coin'i seçiyorum. Siz de seçin ve devam et butonuna tıklayın. Ve gönderim hazırlanıyor arkadaşlar. Son bir adım kaldı. Telefon doğrulamasını yapacağız ve telefon doğrulamasını yapınca istediğimiz para ve coinler hesabımıza gelecek. Bunun için doğrula ve al butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bu adımı da tamamlayalım. Yaklaşık 1-2 dakika sürecek. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Son bir yapacağımız işlem kaldı. Hadi gelin bunu da kolay bir şekilde yapalım. Bunun için doğrula ve al butonuna tıklıyoruz. Tıkladık. Ve buradan arkadaşlar telefon doğrulamasını yapacağız. Ve ücretsiz olarak para ve coinlerimiz hesabımıza yüklenecek. Bu doğrulama tamamen ve tamamen arkadaşlar ücretsiz kesinlikle. Bu sayfada ücretle alakalı bazı mesajlar var. Bu bilgi sizi yanıltmasın. Doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız arkadaşlar bu ücret mesajı bizi alakadar etmiyor, bizi ilgilendirmiyor. Bu ücret sadece doğrulamayı yurt dışından yapanlardan vergi olarak alınıyor. Yani gözünüz korkmasın, bu açıklamayı o yüzden yapayım. Kesinlikle ve kesinlikle ücret alınmıyor arkadaşlar. Bu konuda emin olabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Beyaz alana telefon numaramızı yazıyoruz telefon doğrulamasını yapabilmek için. Ardından yeşil renkteki devam et butonuna tıklıyoruz. Tıkladık.
Eğer böyle bir hata alırsanız buradaki talimatları yerine getirin ve tekrardan numaranızı yazın. Ben tekrardan yapıp numaramı yazıyorum. Ve tekrardan devam et butonuna tıklıyorum. Hata almadıysanız bekleyin. Şimdi böyle bir sayfa geldi arkadaşlar. Bakın kesinlikle buradaki ücret meselesine aldırış etmeyin. Bizden arkadaşlar kesinlikle yemin ederim asla ücret alınmıyor. Yani buradaki ücret dediğim gibi doğrulamayı yurt dışından yapan kullanıcılardan alınıyor. Yani siz yurt dışında yaşıyorsanız bu ücret sizden vergi olarak alınır. Fakat doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız bu ücreti bakın yemin ederim bana güvenebilmeniz için şu cümleyi bile bana söylettirdiniz. Yemin ederim asla ücret alınmıyor. Alınsaydı bırakın bu videoyu çekebilmeyi YouTube'a bile yükleyemezdim. Zaten YouTube buna izin vermezdi. Ki on binlerce abonem var. Asla böyle bir riski göze alıp böyle bir sorumluluk almazdım arkadaşlar. Ücret alınmadığı konusunda %100 eminiz. Şimdi telefonumuza bu sayfada bir SMS gelecek. SMS'teki kodu buradaki alana yazıyoruz arkadaşlar. Siz de yazın. Sayfanızdaki kutucuklara ya da alana yazın. Telefonunuza yeni gelen SMS'teki kodu ve sayfanızdaki butonun ismi her neyse o butona basın. Ben de ödemeyi onayla yazıyor. Ona basıyorum. Siz de sayfadaki butona basın. Ve böyle bir sayfa açıldı arkadaşlar. Bu kadar. Yapacağımız başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu sayfa açılana kadar az önceki adımı tekrarlayın. Genelde zaten direkt böyle bir sayfa açılır. Yapacağımız işlem başka yok. Bu kadar da sadece oyuna girip paraların yüklenip yüklenmediğine bakacağız. Oyuna dönüyorum, bakalım son durum ne. Ve arkadaşlar tam şu anda istediğimiz para ve coinler hesabımıza adet adet yükleniyor. Hızlı bir şekilde, çok seri bir şekilde, ücretsiz olarak kalıcı bir şekilde hesabımıza yükleniyor. Çok kolaylıkla yaptık. Herhangi bir ban riski yok. Tamamen güncel olarak size de gösterdiğim şekilde talimatları uygularsanız, benim yaptığım gibi yaparsanız sizin de bu şekilde paranız ve coin miktarınız artacak arkadaşlar. İstediğiniz gibi harcayacaksınız. Şimdiden iyi eğlenceler. Görüşürüz. Video burada sona erdi.